Çok değişik sesler çıkmaya başladı lan. Ne kadar kötü bu. Ananı. Oha! Oha lan Niloya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Arkadaşlar biraz rahatsız olduğum için videoların düzenini biraz şaşırabiliyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Yeniden ve yeniden sizlerleyim ve bugün Niloya çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Niloya'nın evine gideceğiz. Yani onunla daha önce hiç yazışmamıştık ama onun numarasını bulduk. Onunla buluşmak istediğimizi söyleyeceğiz. Niloya ile buluşacağız ve buluşmamıza gelecek mi? Yani evine gideceğiz daha doğrusu. Bunun evini bayağı merak ediyoruz. Ki Niloya ile daha önce görüşmemiştik, biliyorsunuz siz de bunu. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmak istemiyorum. Beni özlediniz biliyorum. O yüzden bunun şerefine kanalıma abone olup videolar like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bu video sizden çok güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Niloya da çevrim içi bu arada. Niloya olup olmadığını bilmiyoruz. Fakat Niloya'nın profil resminde Nilo, yani profil resminde Niloya var. O yüzden öğrenmek için merhaba sen Niloya mısın? Merhaba sen Niloya mısın yazdım arkadaşlar ve direkt gördü bu arada. Merhaba yazdı. Sen Niloya mısın dedik. Evet yazdı. Bu senin numaran değil mi? Bu senin numaran değil mi yani? Sen kimsin yazdı. Sen beni sen beni tanımazsın yazdım arkadaşlar. Sen beni tanımazsın. Yani Niloya bizi tanımaz. Biz onun çünkü biz onun numarasını çünkü birisinden aldık ve daha önce hiç yazışmamıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Niloya ile. Sen beni tanımazsın dedim. Elanur Bakır dedi arkadaşlar. Sanırım hak, e, WhatsApp'ta böyle isim yazma yerinde falan orada yazıyor sanırım. O yüzden oradan falan okudu, bilmiyorum. Tabii ki seni tanıyorum yazdı. Nereden nereden tanıyorsun? WhatsApp'ta V P'de isim yazma yerinden mi tanıdın? Yazdık arkadaşlar ve soru işareti attık. Bu benim numaram. Tabii ki seni tanıyorum yazdı arkadaşlar. Biz daha önce biz daha önce seninle konuşmamıştık ama konuşmamıştık ama Niloya. Arkadaşlarımla hep seni konuşuyoruz dedi arkadaşlar. Niloya Niloya yeni geldi fakat direkt arkadaş yapmış. Ayrıyetten bunun arkadaşları kimler kimler olabilir ve beni tanıyabilen arkadaşlar. Yani beni tanıyabiliyor bunun arkadaşlarım. Çok garip arkadaşlar. Eğer bu videoyu attıysam Niloya'nın evine gitmişizdir zaten. Videoyu sonuna kadar izlerseniz neler olacağını da anlarsınız. Niloya sana demek istediğim şeyler var. Demek istediğim şeyler var. Niloya sana demek istediğim şeyler var. Düşmanmışsın sen yazdı arkadaşlar. Biz onlara düşman falan değiliz. Ben kimseye düşman değilim yazdım arkadaşlar. Biz çünkü görüyorsunuz kimseye düşman değiliz. Kimseyle düşman olmuyoruz. Kimseye musallat olmuyoruz veya ilk önce biz onlara kötü şeyler demiyoruz arkadaşlar. Hep onlar bize kötü şeyler diyor.
İnanmıyorum sana yazdı arkadaşlar. Ne var yazdı. Neden bu kadar sinirlisin? Neden bu kadar sinirlisin? Ben ne yaptım sana? Ben ne yaptım sana? Niloya, ben seni gerçekte görmek istiyorum. Ben seni gerçekte görmek istiyorum. İstiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz örneği, yani Niloya biz hiçbir şey yapmamışken o direkt bize ne var gibi şeyler söylüyor. Yani bayağı düşman gibi karşılıyor. Bunun arkadaşları bizi tanıyormuş. Yani bunun arkadaşları kimler olabilir ki? Yani onlar böyle bizim kötü olduğumuz düşmanlar bunun arkadaşlarıysa arkadaşlar biz tabii ki de kötü tanır. Çünkü onlar bana düşmandı. Buluşalım o zaman, evime gel yazdı arkadaşlar. Tamam. Evinin konumunu atman lazım öncelikle. Atman lazım öncelikle, öncelikle. Ve ben geldiğim ve ben geldiğimde sen orada olacak mısın? Ben geldiğimde sen orada olacak mısın yazdık arkadaşlar. Ve soru işareti attık. Arkadaşlar ben arkadaşlar bir şey attı ve sildi şu anda. Göremedim ne attığını. Baya baya hızlı yaptı çünkü bunu direkt geldiği anda silindi. Ne yaptığını göremedim arkadaşlar. Bir konum attı. Buraya mı geleceğim? Buraya mı geleceğim? Ben geldiğimde, ben geldiğimde sen evinde olacak mısın? Sen evinde olacak mısın peki? Arkadaşlar biz gideriz gitmesine. Tabii ki de gideriz yani. Seve seve gideriz. Nilo'yu gerçekten de görmek isteriz. Siz de görmek istersiniz. Ben de görmek isterim. Evini de görmek isterim ayrıca. Yani nasıl bir evde yaşıyor bunu da görmek isterim. Fakat ben gittiğimde Niloya orada olmayacaksa biz neden gidelim? Yani boş boşuna yorulmuş olacağız arkadaşlar. Evet seni bekliyorum diyor. Ben Ee, yarın, yarın öğleden sonra, yarın öğleden sonra geleceğim ve senin nasıl bir evde yaşadığını göreceğiz. Ama sen kesinlikle evde olacaksın. Sakın evden bir yere gitme. Sakın evden bir yere gitme. Ben bu konumla, ben bu konumla geleceğim. Arkadaşlar çok güzel bir evim var yazdı ve dil çıkartan bir emoji attı. Nasıl yani? Nasıl yani? Ne demek istiyorsun? Nasıl yani? Ne demek istiyorsun? Arkadaşlar ne demek istiyor? Evim çok güzel, çok beğeneceksin diyor. Bunun evine biz daha önce hiç gitmemiştik. Yani Nilo'yla da daha önce hiç konuşmamıştık. Ama biz bu bize çok saçma saçma şeyler söylüyor şu anda. Baya baya yani. Evim çok güzel, çok beğeneceksin. Çok güzel bir evim var yazdı. Demek istiyorum. Tamam Niloya, anlaştık, yarın öğlen geleceğim yanına. Geleceğim yanına, tamam mı? Beni bekle, beni bekle. Seninle tanışacağız. Seninle tanışacağız. Beni sakın korkutma. Önceki düşmanlarım gibi, düşmanlarım, düşmanlarım gibi seninle de arayı bozmayalım. Seninle de arayı bozmayalım. Arkadaşlar biz bununla da Nilo'yla da şimdi yeni tanışmışken arayı bozmayalım. Yani o bize güzel davransın, biz ona güzel davranalım. Orta yolu bulalım.
Dedim ve gülücük attı arkadaşlar ve korkutmam yazdı. Kedili emoji attı. Ne alaka bilmiyorum. Haydi görüşürüz. Haydi görüş haydi görüşürüz Niloya. Haydi görüşürüz Niloya yazdık arkadaşlar. Ve şöyle şöyle sinirli işareti atıyoruz. Kaydı burada durduruyorum arkadaşlar. Kaydı burada duruyorum. Videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Zaten burada kaydı durdurmuş ki durdurmuşsam üç saniye sonra Niloya'nın evine geç e, Niloya'nın evine gittiğim kayıtlar gelecek arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmuyoruz. O zaman Niloya'nın evine gidelim.
Evet arkadaşlar, şu anda Niloya'nın attığı konuma gitmiş bulunmaktayız. Bayağı yavaş yavaş bakın gördüğünüz üzere gidiyoruz zaten. Niloya, Niloya bize bir konum atmıştı. O konuma gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Şöyle biraz camları açalım, bayağı da sıcak oldu. Arkadaşlar bakın, bakın şimdi Niloya'nın attığı konuma gidiyoruz. Bayağı e, burada bakın bayağı köpekler falan var. Arkadaşlar bakın Niloya'nın attığı konuma gidiyoruz şu anda. Bakın bu şurada da bayağı bir güzel ev var. Arkadaşlar bakın burada şimdi gidiyoruz. Ve bakalım Niloya'nın evi nerede, ne yapıyor, neden bize konum attı, neden bizle buluşmak istedi. Yani aslında biz de çok, biz de istemiştik ama bu kadar değil. Bakalım Niloya'yı görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Onun evi zaten bayağı kötüydü bence. Bayağı kötüdür bence. Yani güzel bir ev beklemiyorum zaten. Bütün karakterlerin evleri çok kötü arkadaşlar. Şu anda gitmiş bulunmaktayız. Ve ben size gidince zaten videoyu tekrardan size başlatacağım arkadaşlar. Niloya'nın evine gidince. Şuradan şöyle bir sağa döneceğiz biz. Şuradan sağa dönüyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere sağa döndük ve şu an ilerliyoruz. Arkadaşlar Niloya'nın evinde bakalım Niloya bize zarar verecek mi? Bize zarar vereceğini, bize bir şeyler yapacağını söylemişti. Ama ben hiç zannetmiyorum Niloya bize bir şey yapacak. Yani yapmaz diye düşünüyorum ki ne yapabilir ki küçücük başıyla. Bence hiç öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Niloya sadece bize bir blöf attı. Niloya sadece bize bir blöf attı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz burası da değişik bayağı. Şuradan burası da bayağı değişik arkadaşlar. Şuradan şöyle sola dönüyoruz. Burası diye göz gösteriyor konumda zaten. Konum, konum, konuma da bakıyorum. Konuma da bakıyorum arkadaşlar. Burası diye gözüküyor. Evet, burası da bayağı bir dar, dar bir, dar bir yol arkadaşlar. Şimdi gidiyorum bakalım. Şurada bir tümsek var. Arkadaşlar bunun attığı konum çok saçma salak yerde yani. Bayağı bayağı evden bayağı uzaklaştık biz. Bakın tırlar mırlar var. Ne alaka lan tır mır? Çok değişik arkadaşlar. Gerçekten çok değişik. Samanlar falan. Baksana sağ tarafta bir ev var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sağ taraftaki evi görüyor musunuz? Terk edilmiş sanırım o. Yaşıyor, yaşıyorlar mı acaba evde? Motor falan var ama arkadaşlar şurada da bir tane okul var. Şimdi biz ilerliyoruz ama nerede? Burada çıkmaz sokak mı? Burası çıkmaz sokak mı? O zaman ben burada videoyu kapat. Çok değişik sesler çıkmaya başladı lan. Duyuyor musun lan sesi? Lan! Arabayı stop etti.
Lan ne yapacağız? Araba... Arkadaşlar görüyor musunuz? Araba bozuldu. Oha ya. Arkadaşlar şimdi ben bu arabayı çalıştırıp bakacağım bir ne olmuş ne etmiş. Sonra zaten Niloya'nın evine gidince size sizi videoyu başlatacağım arkadaşlar. Direkt o zaman izlemeye devam edin. Dediğim, arkadaşlar dediğim gibi hava bayağı rüzgarlı. Biz şimdi yürüyeceğiz. Gel biraz hızlı hızlı yürüyün. Sadece bir iki odasına gireceğiz. Çünkü aşırı korkuyorum. Bayağı karanlık. Göstersene. Bayağı karanlık. Bayağı bayağı karanlık. Ve arkadaşlar bakın şurada bir şey var. Bakın şurada da bir ev var. Evet şimdi buranın evinin içi, bu evin içine gidiyoruz arkadaşlar. Kapısı nerede? Kapısı da burada. Arkadaşlar videoyu sakın sonuna kadar izleyin. Müşteriler arasından bir şey Ne kadar kötü bu.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın. Burası evin içi. Ve burada bir sürü böcekler var. Korkudan giremiyorum. Gerçekten böcek fobim var arkadaşlar. Giremiyorum. Bakın evin içini görüyor musunuz? Diğer pencerelerden de size göstereceğim bakın. Evin şöyle bir kapısı var. Bakın arkadaşlar orada gerçekten bir sürü böcek var. Kertenkeleler, kocaman kocaman kertenkeleler var arkadaşlar. O yüzden giremiyorum. Bakın görüyor musunuz? Bu ev, burası bildiğiniz evin içi o kadar iğrenç ki. Bir sürü bakın. Diğer odalarını bir daha göstereceğim size. Burada da değişik bir şey var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın Niloya'nın konumu burası, ev burası olarak gözüküyor. Oha! Oha lan Niloya! Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın evin etrafında da böyle değişik şeyler var. Arkadaşlar şu anda direkt lanetli köy gibi bir köye gelmiştik. Direkt oradan çıkıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü Niloya? Bildiğiniz Niloya vardı. Gerçekten Niloya vardı. Arkadaşlar evin içine bildiğiniz bir sürü bir sürü kocaman kocaman böcekler vardı. Ve böceklerden çok korktuğum için de giremedim ve camdan gösterdim zaten neredeyse evin içini size. Bakın kocaman böcekler vardı. Ayrıyetten direkt Niloya'yı gördünüz arkadaşlar. Niloya'yı gördünüz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer Niloya videolarının daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Neyse çok iyi bakın. Bay bay.